Hoş geldiniz. Öncelikle bugün Edirne'mizin bir şehidi var. Değerli kardeşimiz, değerli hemşerimiz, polis memuru olarak görev yaptığı Kütahya'da bir trafik kazasına müdahale ederken başka bir trafik kazasına maruz kalarak maalesef hayatını kaybetti. Kendisine Allah'tan rahmet, ailesi başta olmak üzere akrabalarına, sevenlerine, bütün Edirne'li hemşerilerimize ve bütün milletimize sabırlar, başsağlıkları diliyoruz. Allah mekanını cennet eylesin. Zaten sizinle basın toplantısından sonra da zaten hep beraber şehidimizin cenazesine gideceğiz, cenaze namazına gideceğiz. Değerli basın mensupları, bildiğiniz gibi 11 Mart 2020'den bu yana devam eden pandemi nedeniyle bütün dünyada birçok etkinlik yapılamadı, ertelendi. Pandemiden nasibini alan, ertelenen etkinliklerden biri de yüzyıllardır devam ede gelen tarihi Kırkpınar yağlı güreşleriydi. Maalesef 2020 yılında 659. Kırkpınar yağlı güreşlerini gerçekleştiremedik ve o yıl Türkiye'de hiçbir spor organizasyonda gerçekleşmedi. Aşı imkanlarının çoğalması, pandemi seyrinin düşmesi, 1 Temmuz itibariyle normalleşmeye geçmemizle beraber Kırkpınar güreşlerinin yapılması ile ilgili de bakanlıklardan onaylar alındı. Ve bunu daha önce de ilan etmiştik biliyorsunuz. Bu yıl tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerinin 660.sını 9, 10, 11 Temmuz 2021 tarihlerinde Kırkpınar'ın ebedi yeri olan Sarayiçi Er Meydanı'nda gerçekleştireceğiz, yapacağız. Tabii yağlı güreş seyircisinde büyük bir özlem var. Pehlivanlarda büyük bir özlem var. Bu yıl bu sezonda Türkiye'de yaklaşık 120 civarında yağlı güreş yapılırken halihazırda 2021 sezonunda, yılında şu ana kadar iki güreş yapıldı. Bir Antalya Kumluca yağlı güreşleri, iki Bursa Çalı güreşleri Nilüfer Belediyesi gerçekleştirdi. Ben ikisine de katıldım. Şimdi de yine Güreş Federasyonumuzun desteğiyle, katkılarıyla, Yağlı Güreş Düzenleyen Kentler Birliği'nin katkılarıyla ve Edirne Belediyesi'nin organizasyonunda her zaman olduğu gibi inşallah 660. Tarihi Kırkpınar yağlı güreşlerimizi gerçekleştireceğiz. Geçmişe baktığımızda En son 2019 yılında gerçekleştirdiğimiz 658. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde 2500'e yakın pehlivan katılmıştı 14 çeşitli boyda. Bu yılda bu rakamın 3000'e çıkacağını düşünüyoruz, öngörüyoruz. Tabii ki yağlı güreş yapan her pehlivanın hayali, arzusu, ideali tarihi Kırkpınar çayırında güreş tutmaktır. O dualı çayıra çıkıp güreşmektir. Baktığımızda bu Kırkpınar'ımızda 3000 civarında pehlivan bekliyoruz. 110 tane hakemimiz görevli olacak. 8 cazgırımız görevli olacak. Tabii diğer görevlileri saymıyorum. Kırkpınar'da en çok merak edilen seyirci alınacak mı, alınmayacak mı? Onu baştan söyleyeyim. Evet, seyirci alınacak. Federasyonumuzun <clears throat> gerek Gençlik ve Spor Bakanlığı'yla gerekse Sağlık Bakanlığı'yla yaptığı görüşmeler, bizim taleplerimiz sonucunda kapasitemizin 1/3'ü oranında seyirci alınmasına izin verildi. Tarihi Kırkpınar Er Meydanı'nın 13.000 koltuk kapasitesi var. Bunun 1/3'ü olan yaklaşık 4300 civarında seyirci alacağız. Hangi şartlarda, hangi koşullarda alacağız? İçişleri Bakanlığımızın 27 Haziran'da çıkarmış olduğu kademeli normalleşme 3. etap konulu genelgenin 3. maddesinde konser, festival, gençlik kampı gibi etkinliklere kişi başına asgari açık alanlarda 4 metrekare kuralına uymak ve salgın yönetim ve çalışma rehberinde belirtilen kural ve esaslar ile temizlik, maske ve mesafe prensiplerine uyulmak kaydıyla izin verilecektir diyor. Biz de yine bu rehberde yer alan kurallara temizlik, maske ve mesafeye uyarak ve girişte tabii ki bu rehberdeki çalışma koşullarına ateş ölçerek 660. Kırkpınar'a kapasitemizin 1/3'ü olan 4300 civarında seyircimizi alacağız. Öncelikle atasporumuz yağlı güreş için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah bundan sonra aşılama hızlı gidiyor. Daha da normalleşiriz, tamamen normalleşiriz ve bizden sonraki yağlı güreşler de ülkemizin çeşitli yerlerinde yapılmaya devam eder. Değerli basın mensupları, diğer tarafıyla baktığımızda bu büyük bir özlemdi. Biz biliyorsunuz Kırkpınar'da her yıl bir de festival boyutunu yapıyorduk Kırkpınar'ın. Bu yıl Covid-19 tedbirleri nedeniyle festival kısmını iptal ettik. Hiç düzenlemedik, yapmayacağız. Biletler elektronik ortamda satışa çıkacak kısıtlı olarak.
Oradan katılmak isteyen vatandaşlarımız elektronik ortamda biletlerini alarak Kırkpınar'a 9, 10, 11 Temmuz tarihlerinde Kırkpınar'a katılım gösterebilecekler. Kırkpınar Er Meydanı'nın bulunduğu saray içinin iki girişi vardı. İki tane tarihi köprümüz, biri Fatih Köprüsü, biri Kanuni Köprüsü. Fatih Köprüsü yeni saray kazıları nedeniyle kapalı. Bütün hem pehlivanlarımızı hem de seyircilerimizi Kanuni Köprüsü'nden dediğimiz gibi Covid-19 rehberi, sağlık uygulama rehberi kapsamında ateşini ölçerek, biletini kontrol ederek içeri alacağız ve inşallah sağlıklı bir şekilde de Kırkpınar'ımızı gerçekleştireceğiz. Güreş Federasyonumuz açıklamasını yapmıştı pehlivanlarla ilgili. Pehlivanlar boy ayrımına gelmeden önce PCR testlerini kendileri yaptırarak boy ayrımına gelecekler ve akabinde de PCR testi negatif olan pehlivanlarımız da Kırkpınar Çayırı'na çıkmaya hak kazanacaklar. Kırkpınar bu kadar. Var mı sorusu olan? Kırkpınar'la ilgili.